Muhteşem tarihi kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları Müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı Var olduğundan beri Türk olmayan takımların en çok yenen Türk takımı Ülkesinin bedar iftarı UEFA ve Süper Kupa sahibi dünyanın en büyük taraftar Oluşumu, ultra aslanın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. <laughs> tarihi kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayı